Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft son oyuncudayız. Yanımızda ekibimizden Eftal var. Hoş geldin Eftal. Eftal ses yok. Eftal alo. Burada mısın?
Alo.
<laughs>
Ama sesi kapatmışım dayı ya. Bir daha yapalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft son oyuncudayız. Yanımızda ekibimizden Eftal var. Hoş geldin Eftal.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Eftal benim bilmeyenler için çocukluk arkadaşım. Onu MTA'ya, Minecraft'a hepsine başlattık bakalım. Bugün Bedwars'tayız. Son oyuncuda. Hop bir dakika. Heh, tamam. Bu arada ben çok iyi oynamıyorum arkadaşlar. Eftal benden iyi. Böyle blok yapma konusunda savaşma. Bu arada Eftal adamlar geliyor. Hemen girmemiz lazım. Gir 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 gir. Tamam. Adamlar geliyor abi. Oradayken gördüm ben de. Şu an idare ediyorum. Diyecektim. Tamam düştü bir tanesi. Kaçıyor bir tanesi. Gel buraya karaktersiz adam. Abi hiç beklemiyordum ya. Öyle böyle değil. Bir anda geldi hıyar herifler. Tamam öldüm ben. Yapacak bir şey yok. Ki bekliyordum zaten. Helal. İyi. Eftal kaçtı güzel bir şekilde.
Ben başlattım.
Evet beyler, bilmeyenler vardır. Zaten bir süredir de bunu yapmayı düşünüyordum. Ben artık Minecraft üzerine birazcık yükleneceğim. Yani size şöyle söyleyeyim. Tabii ki de MTA'yı bırakmıyoruz. Ama artık MTA, MTA, MTA. Yani şahsen ben sıkıldım artık, takipçilerimi fazla bilmiyorum ama böyle kendi ekibimden de diyen oldu Eftel dışında. Böyle diyen oldu. Gel Eftel direkt girelim. Zaman hiç harcamayalım. Kendi arkadaşlarımdan da diyen oldu böyle artık sıktı falan MTA nereye kadar. Zaten hep aynı roller. Böyle soygun rolüdür, odur, budur. O yüzden artık böyle bir iki gün minecraft gelecek. Ondan sonrasında gümbür gümbür devam edeceğiz tabii ki de MTA'ya. Oğlum ben ne yapıyorum ha? Bu arada şöyle söyleyeyim, ben o hızlı şey yapamıyorum. Hızlı blok koyma taktiğini yapamıyorum maalesef. İnşallah ilerleyen zamanlarda öğrendiğimiz zaman yapacağız abicim. Yani oyunun taktiğini falan öyle çok iyi yapamıyorum diyeyim daha doğrusu. Ben döndüm Beyze, sen ölürsün diye düşünüyorum. Ki ölmemişsin. Helal.
Ben ölmem mi?
Şuradan aldım hemen hızlı bir şekilde. Ver bir tane daha altın abi. Heh, tamam. Şuradan hızlı bir şekilde yükseltelim ve bloğumuzu da alalım abi. Şöyle hemen kaçalım. Videonun başından da dediğim gibi arkadaşlar Eftal benden kat kat daha iyi oynuyor. Blok koymada olsun, savaşta olsun. Bakalım yavaş yavaş onu yapabilirsek bir şeyler. MTA'da ben ondan iyiyim. Minecraft'ta o benden iyi. Şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu Minecraft YouTuber'larına göre tam böyle uygun değilim açık söylersem. Böyle MTA'da nasıldır abicim? Role odaklanırsın. Hafif yavaşlarsın falan. Burada öyle değil. Burada YouTuber'ların çok hızlı olması gerekiyor. Zaten ben kendimi YouTuber olarak görmüyorum ama yani sadece örnek verdim. Sonra demeyin yorumlarda lan sen YouTuber mısın? 3000 abonem var ey falan. <laughs> Öyle demeyin abicim. Evet beyler, birisini aldım bu arada, yeşil geliyor. Gel lan buraya karaktersiz, sen benim dayımı nasıl öldürsün, gel lan buraya.
Dayı arkada. Tamam çok güzel.
Gel dayım girem.
Orada bir morlu var dayı, sağ tarafta. Morlu var.
Ha hemen tamam.
Tamam gel dayı gel girelim. O gelene kadar sabah olur gel. Gel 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 gel. Tamam. Aha. Aşağı mı düşmüş o? Lan.
Ne ara?
Çok yanlış yerlere attım ya. Yapma uf.
Aman dayım.
Tamam düşürdüm.
Tamam dıngıldadı.
Ben mi düşürdüm sen mi? Tam neyse onu boş ver şimdi.
Ay ben gittim.
Ben de gideceğim. Aynen gittim. Bu arada arkadaşlar yeni Discord adresimiz açıldı. Eski Discord adresimiz maalesef ki mefta oldu. Artık yenisindeyiz abicim. Discord'da ses kapı aç yaptım <laughs> bir anda. Dur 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 dur. Biraz bekle dayım. Biraz bekle. Neyse.
Ama uy.
Tamam sıkıntı değil. Sıkıntı.
Gel.
Ben gidiyorum.
Tamam tamam.
Ben bir 8 tane alıp kaçacağım zaten hızlı bir şekilde sağ tarafa ya da sol tarafa artık neresiyse. Ki diyeceğim hıyarın birisi geliyor gibi gördüm. Lan elmasmış. Dur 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 şuraya gideceğim. Ha biz şu an en sağ tarafmışız tamam. Şu lan Allah çarpsın kanser oldum. Şu an burada o pro Minecraft oynayan arkadaşlar izliyor. Lan bu salak ne yapıyor falan diyor anasını. Bir saat blok koyamıyor falan. Abicim ne yapıyorum ben? Ha. Bak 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 adama bak nasıl koyuyor. Hey. Dayı adam geliyor. Dur dur dur. Gerisi bende, gerisi bende.
Gel gel. Gel sen yukarı çık da ben onun üstüne çıkacağım.
Yok dayım yok sen.
Aptal.
Sen koru onu helal.
Uy.
OpenGL error ne abi?
Dıngıldattı beni aşağıya.
Ben de şu an error falan veriyor da neyse bakalım. Video sonrası bakarız ona. Dersi de adamlar sizi.
Hepsini aldım.
Uuu son anda ama. Olmadı ya. Neyse.
Ha öldüm aldım ya. Aldım öldüm.
Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Yanımda Eftal vardı. Eftal'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça